Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Tarım Kredi Market'e geldik ve Tarım Kredi Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz indirimler 4 Ağustos akşamına kadar geçerli olacak. Tüm market indirimleri ve kampanyalar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak çay indirimlerinden başlayalım. Burada Çaykur markasının 1 kilogramlık tiryaki çayları var. Fiyatları da gördüğünüz gibi 209 lira 90 kuruşa indi. Ve Tarım Kredi markasının 500 gramlık bergamot aromalı çayları. Fiyatları da 89 liraya indi. Tarım Kredi marketlerde Bey Piliç markasının piliç paketleri de indirimde. Kilogram fiyatları da 89 liraya indi. Ve 400 gramlık dondurulmuş dana kıymalar. Fiyatları ise 180 liraya indi. 1 litrelik yarım yağlı sütler de indirimde. Tarım Kredi markasının ve fiyatları 27 lira 90 kuruşa indi. Peynirlerdeki indirimlere geçelim. Burada Tarım Kredi markasının beyaz peynirleri var. 500 gram ve tam yağlı. Fiyatları da 89 lira 90 kuruşa indi. Ve 350 gramlık eski kaşar peynirleri. Tam yağlı, fiyatları ise 139 lira 90 kuruşa indi. Burada da Tarsüt markasının tam yağlı olgunlaştırılmış bergama tulum peynirleri var. 400 gramlık bir peynir fiyatı ise 139 lira 90 kuruşa indi. Ve 1,5 kilogramlık tam yağlı yoğurtlar da indirimde. Yine Tarım Kredi markasının ve fiyatları 59 liraya indi. Burada da tereyağı paket margarinler var. Klasik 250 gram, fiyatları da 29 lira 90 kuruşa indi. Ve Sütaş markasının 2 litrelik şişe ayranları. Fiyatları ise 67 lira 50 kuruştan 62 lira 50 kuruşa indi. 2,5 kilogramlık pilavlık bulgurlar da indirime girdi. Fiyatları ise 69 lira 90 kuruşa indi. Ve Şibo markasının Gold filtre kahveleri. 250 gram, fiyatları ise 159 lira 90 kuruşa indi. Burada da Doğanay markasının limonataları var. 1 litre, bir de şekersiz olanları var. İkisinin de fiyatı 27 lira 50 kuruşa indi. Ayrıca alt taraftaki Demes markasının meyve suları da indirimde. Bunlar da 1 litre. Hepsinin fiyatı da 44 lira 90 kuruşa indi. Burada ise Tarım Kredi markasının dana parmak sucukları var. 300 gram, fiyatı da 159 lira 90 kuruşa indi. Ve 250 gramlık soyulmuş dana sosisler. Fiyatları ise 85 liraya indi.
Aqua markasının tuvalet kağıtları da indirimde. İçerisinde 40 adet rulo var. Fiyatları da 235 liraya indi. Asperox Sparx markasının bulaşık makinesi kapsülleri de indirimde. İçerisinde 30 adet var. Fiyatları ise 134 lira 90 kuruşa indi. Bingo markasının sıvı çamaşır deterjanları da indirime girmiş. Şöyle gördüğünüz gibi 3 litre. 50 yıkamalıkmış bunlar. Fiyatları ise 169 lira 90 kuruşa indi. Burada da Peros markasının yumuşatıcıları var. 3 litre ve 30 yıkama. İki tane çeşidi var gördüğünüz gibi. Fiyatları da 84 lira 90 kuruşa indi. Süperfresh markasının mısır konserveleri de indirimde. Üçlü paket ve her biri 200 gram. Fiyatı da 69 lira 90 kuruşa indi. Bakın yan tarafında da Tukaş markasının mısırları var. Bunların fiyatları da yine 69 lira 90 kuruş. Ve Tarım Kredi markasının 1 litrelik Riviera zeytinyağları İndirime girdi ve fiyatları 204 lira 50 kuruşa indi. Tarım Kredi Anadolu markasının 5 kilogramlık buğday unları da indirime girmiş. Fiyatları ise 89 lira 90 kuruşa indi. Burada ise fındık ezmeleri var. 300 gram ve gördüğünüz gibi yine Tarım Kredi markasının. Fiyatları da 109 liraya indi. Ve bir de sütlü fındık kremaları indirimde. 500 grammış bunlardan. Fiyatları da 84 lira 50 kuruşa indi. Son olarak Ülker Petibör bisküviler de indirimde. Dörtlü paket ve fiyatları da 79 lira 90 kuruşa indi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.